İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir ifadesi vardı biliyorsunuz, bir çağrısı vardı Sayın Akşener'e. Masayı terk et demişti ve bir kez daha yanıt verdi Sayın Akşener bu çağrıya. Akşener, biz o kumar masasını dağıtmaya, saray görünümlü kumarhanenizi de başınıza yıkmaya geliyoruz dedi.
Altılı Masa'nın hepsini söylememe gerek yok ama İYİ Parti'nin bunlarla aynı çizgiye düşmesi tabii düşündürücü. Onlar niye bunlarla aynı masaya düşüyor veyahut aynı konuma geliyor? Temenni ederiz ki bunlar da bir dönüşüm yapmak suretiyle gerek bu masayı terk etmek, gerekse milli ve yerli bir duruş sergilemek üzere konumunu yeniden gözden geçirir.
Milletimizin geleceğinin heba edildiği, ortaya sürüldüğü bir kumar masasında hiç olmadık, bundan sonra da olmayız.
Erdoğan çağrısını Millet İttifakı HDP ile hareket ediyor. İYİ Parti konumunu yeniden gözden geçirmeli diyerek yaptı. Akşener'in cevabı ise sert ve netti.
Bu defa da HDP üzerinden her zaman yaptığı gibi bizi o konuda dürtmeye kalkışmış.
Böyle bir cevap mı olur? Altılı Masa'da şu kadar bakanlık filancaya verilebilir denmiyor mu? Kumar budur. Sayın Akşener'in kendisini ve yanındakileri bir gözden geçirmesinde fayda var.
Sayın Erdoğan, tavsiyeni dikkate aldım. Yanımdakilere şöyle bir baktım. Gördüğün gibi yanımdakiler fevkalade sağlam. Liyakat tavan. Ya senin yanındakiler nasıl?